otuz bir Ağustos iki bin yirmi beş. Mahalli idareler, konumuz belediye kanunu. Kaymakamlık sınavı için hazırlanmış. Diğer sınavlara da hayli hayli yeterlidir. Soru cevap halinde gideceğiz. Haydi bismillah başlayalım o zaman. Belediyenin karar organı hangisidir? Tabii ki belediye meclisi, değil mi? Müze ve ören yerlerinde jeotermal kaynaklardan elde edilen su, gaz gibi unsurların kullanılması için uygulanacak tarife, kamu kurumlarında uygulanan su tarifesinin yüzde kaçını geçemez? Yüzde onunu geçemez. Nüfusu kaç ve üzerinde olan yerleşim birimlerinde belediye kurulabilir? Bak, beş bin olduğunu herkes bilir. beş binden başlar. Yani beş bininci kişi olduğunda olur. Hani bazen yani kanunlarda var ya işte beş bin birinci kişiden itibaren yok. Bu sadece beş binle başlar. Ayrıntı sorularsa böyle çıkabilir. Belediyenin personeline ve seçilmiş organlarının üyelerine ödenen maaş, ücret, ödenek gibi giderler belediyenin hangi tür giderleri arasındadır? Evet, bu belediyenin giderleri normal. Şunu öğrendin. Personele, seçilmiş üyelere maaş, ücret ve benzeri şeyler bir gidermiş demek. Mazeretsiz ve kesintisiz olarak kaç günden fazla görevini terk eden belediye başkanının başkanlık sıfatı Danıştay kararıyla sonlanır. Ne diyorduk? Seçimle gelen atanmışlarla gitmez, yargıyla gider. Kaç gün kesintisiz şey oluyor? Danıştay kararıyla sona eriyor. Bak, Danıştay ayrıntısını da unutma. Bu yirmi günden fazla. Misal bir kişi diyelim yirmi günden fazladır belediye baş, e, pardon belediye başkanı yirmi günden fazladır kendi ili olan belediye başkanı bulunduğu Konya'da bulunmuyor. Bunun hakkında artık açılır. Sen neredesin? İşinin başında değilsin gibisinden. Belediye meclisi seçim sonuçlarının ilanını takip kaçıncı gün kendiliğinden toplanır? Evet. Bu üç, beşinci gün. İl Genel Meclisi'nde orada da beşinci gün. Peki İl Genel Meclisi'nde ne kadar sürede başkanlık divanı seçimi yapılıyordu? Biliyorsun vali başta değildi. üç gün. T B M M'de nasıl peki? Kesin sonuçların takibi üçüncü gün toplanıyor. Ama belediyelerde beşinci gün toplanıyor. Kesin sonuçları takip bu arada. Yani sen oy verdikten sonra değil. Belediye bütçesi ile muhasebe işlemlerine ilişkin usul ve esaslar hangi bakanlık tarafından çıkarılacak yönetmelikle düzenlenir? Belediye denildi mi aklına yüzde doksan dokuz çevre şehircilik gelecek. Bu bir. Ama burada sana ne soruyor? Bütçe ile ilgili. Yine çevre şehircilik işin içinde olacak ama Hazine Maliye Bakanı görüş bildirecek. Bütçe ile ilgili oldu mu öyle.
Güvenliklerle ilgili bir şey oldu mu, isim değiştirme misal ve benzeri şeylerde orada da İçişleri Bakanı giriyordu. Zabıta ve bele, e, diyelim itfaiye oldu mu orada da İçişleri Bakanı giriyordu. Yine çevre şehircilikle birlikteydi ama. Umuma açık yerlerin açılış ve kapanış saatlerini belirlemek kimin görevidir? Bu tabii ki encümenin görevidir. Norm kadro çerçevesinde belediyenin kadrolarının ihdas, iptal ve değiştirilmesine karar vermek kimin görevi? Bu tabii ki meclis, karar ismini duydun mu? Belediye uluslararası teşekkül ve organizasyonlara üye olmadan önce kimden izin almalıdır? Belediyemiz Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan. Bak dese ki uluslararası teşekküllere, organizasyonlara üye olma kararı veriliyor. Kim verecek? Meclis. Yani kendi içinde önce olalım mı, olmayalım mı ve benzeri gibi şeyler tartışıyor. Son nihai karar izinle oluyor. İl özelde nasıl? İçişleri Bakanı devreye giriyordu orada. Nüfusu yüz binin üzerindeki belediyeler ve büyükşehir belediyeleri kimler için konuk evleri açmak zorunda? Şunu öğrendin. Nüfusu yüz bini geçiyorsa bir, ikincisi bütün büyük şehirlerde konuk evleri olmak zorunda. Bak bunu öğrendin. Soru içinde sorular, yani sadece soruya odaklanma. Kimler için? Tabii ki kadın ve çocuklar için. Sınavdasın. Bir, yaşlı, iki kadın, üç çocuk. Hangilerinde konuk evleri açılmak zorunda büyük şehirlerde? Yaşlı yok. Kadın ve çocuk. Bir beldenin adı hangi bakanlığın onayıyla değiştirilir? Ne dedik? Genelde Çevre Şehircilik Belediye'de değil mi? Ama böyle çok önemli şeylerde İçişleri Bakanlığı girer. Tamam. Bütçeyle ilgili şeylerde Hazine Maliye de girer. Belediye meclisi her yıl ne kadar süre tatil kararı alır? Biliyorsun. Her ayın ilk haftası toplanır bunlar. Yılda bir ay hariç. Çünkü onu tatil yapıyorlar. Belediye meclisi. Encümen gündemi kim tarafından hazırlanır? M G K'da başkan kim? Cumhurbaşkanı. Kim gündem hazırlıyor? Cumhurbaşkanı. Belediye meclisinde belediye başkanı başkan. Gündemi kim hazırlıyor? Belediye başkanı. E, encümende de öyle o zaman. Konumuz belediye. İl özele gitme. Encümen gündemi, encümenin başında kim var belediyede? Belediye başkanı. O zaman o hazırlar. Bu. Belediye başkanı seçimlerden sonra ne kadar süre için stratejik plan, stratejik plan hazırlayıp meclise sunar? Stratejik plan altı ay içinde yapmalı. İl özelde vali altı ay içinde yapıyordu. Hatırladın umarım.
Belediye teşkilatının temel birimleri nelerdir? Düşün. Bu tabii ki yazı işleri, mali hizmetler, fen işleri ve zabıta. Belediyede mafya zabıta diyoruz. Nasıl? Hani Kardeş Payı'nı izlediysen oradaki mafyalar ne iş yapıyordu? Zabıta işi değil mi? Bak, mali hizmetler M harfi, fen işleri F harfi, Y yazı işleri Y harfi. Mafya yaz, içindeki A'ları çıkar. Mafya, zabıta. Umarım kalıcı olur. Belediyede bunlar. Neymiş? Belediye teşkilatının temel birimleri bunlar. Diğer birimler de meclis kararıyla kurulabilir biliyorsun. Bunlar olması lazım. Olması şart. Mafya, zabıta. A'ları çıkar. Mali hizmetler, fen işleri ve yazı işleri. Bir de zabıta. Nüfusu on binin altındaki belediyelerde personel giderleri oranı en fazla yüzde kaç olabilir? Normal kural olarak yüzde otuzdu biliyorsun. Ama on binin altındaysa yüzde kırk olabilir. Görevden uzaklaştırılan belediye başkanına ödeneğinin ne kadarı ödenir? Görevden uzaklaştırılmış. Bu bütün hemen hemen her yerde. Yani memurlarda da görevden uzaklaştırma. Bu üçte ikisini alır. Yani üçte biri kesilir her zaman diyelim. doksan alıyorsa altmış almaya devam eder. Ya da otuz kesilir. İkisi de doğru. Faaliyet raporu meclise hangi ayda sunulur? Faaliyet raporu belediyedeyiz. Evet. Nisan ayında. İl özel ne zaman sunuyordu? Mart. Görüşülmeleri hepsinin ortak Mayıs ayıdır. Belediyede Nisan ayı. Belediye dış borçlanmayı hangi kanuna göre yapar? kırk yedi kırk dokuz sayılı Kamu Finansmanı ve Borç Yönetiminin Düzenlenmesi Hakkında Kanun. Buna uygun yapar. Teknoloji parkları oluşturmak hangi proje kapsamına girer? Evet. Kentsel dönüşüm ve gelişim projeleri. Bu proje kapsamına giriyor. Belediye kardeş kent ilişkisi kurmadan önce kimden? Bak, karar verme falan dese meclis. İzin diyor. Belediye diyor, o zaman çevre şehircilik. Cadde ve sokaklara ad verilmesi kararı kimin onayı ile yürürlüğe girer? Evet. Cadde ve sokak. Bak, il ilçe falan demiyor. Onlar kanunla oluyor biliyorsun. Mülki idarenin, mülki idare amirinin onayı. Bununla oluyor. Nüfusu beş yüzün altında mahalle kurulur mu? beş yüzün altında. Tabii ki kurulamaz. Kesinleşen belediye sınırları kaç yıl süreyle değiştirilemez? Evet. beş yıl süreyle. Bunların tespiti vardı. O ne kadardı?
altı ay içinde. Demek ki beş yılda değiştirilmiyor. Belediyenin imar planlarını görüşmek ve onaylamak kimin görevi? Görüşme ve onay. Tabii ki meclis onay makamı. Belediye başkanı hukuka aykırı gördüğü meclis kararlarını kaç gün içinde iade etmeli? Hani meclis karar alıyor, belli bir sürede ona gönderiyor. O da geri iade yapabiliyor. Bu kaç gün? Evet. beş gün içinde iade edilmeli. İadesi beş gün. Diğerleri geldiğinde toparlayıp veririz bilgileri. Her şeyi soruya dönüştürdük. Denetim komisyonu çalışmasını kaç iş günü içinde tamamlar? Denetim komisyonu vardı hatırlarsan. Kaç gün? kırk beş iş günü içinde tamamlar. Gensoru önergesi için meclis üye tam sayısının en az ne kadarının imzası gerekir? Gensoru biliyorsun T B M M'de yok ama belediyelerde var. En az üçte biri. Peki genel görüşme için ne kadardı en az? Yine üçte biri. Dikkat. Arka arkaya kaç birleşim gününe katılmayan meclis üyesinin üyeliği düşürülebilir? Hani ölüm ve istifada kendiliğinden gidiyor. Bir de devamsızlık var. Devamsızlıkta da düşürülüyor. Kaç gün peki arka arkaya? Bak bir yıl dese yarısına katılmazsa yine devamsız oluyor. Ama arka arkaya derse üç birleşim günü. Nüfusu yüz binin üzerindeki belediyelerde encümen kaç kişiden oluşur? Evet. Nüfusu yüz binin üzerinde olanlarda yedi. Daha aşağısı beş. Ama iller hariç illerin hepsinde nüfusu kaç olursa olsun yedi olmak zorunda. Bu normal belediyeler için, il değil, yani il belediyesi değil ama yüz bini geçiyor yedi kişi yine. Aşağısı beş. Peki büyük şehirlerde kaçtı? on bir. Her zaman başkan baştadır. Belediye başkanı ya da vali ya da diyelim Büyükşehir Belediye Başkanı. Sonra beş seçili, beş atanmıştır. Seçililer meclis tarafından gelir. Değil mi? Atanmışlar başkan tarafından. Öngörülmeyen giderler ödeneğinin harcama yerlerini kim belirler? Belediyedeyiz biliyorsun değil mi? Belediye encümeni. Yani mesela il özelde il encümenidir. Ama encümenin işi bu. Belediye başkanı görevi bittikten sonra kaç yıl belediye karşı taahhüde giremez? Ya da temsilcilik yapamaz ya da komisyonculuk yapamaz. Aynı şeyler bunlar. Kaç yıl? İki yıl. Peki belediye meclis üyeleri kaç yıl? Orası bir yıl. Bir yıl. İl özelde durum nasıldı? İl Genel Meclisi'nin başkanı ve üyeleri hepsi iki yıl boyunca yapamıyor. Ama belediyede durum farklı. Başkan iki yıl, üyeler bir yıl yapamıyor bu işi.
Nüfusu elli binin altındaki belediyelerde stratejik plan yapılması zorunlu mu? Stratejik plan zorunlu değil. elli bin ve üzerinde zorunlu. Belediye başkanlığı, bak stratejik planın misal elli bin olduğunu öğrendin, değil mi? Minimum tabii. Belediye başkanlığı boşalırsa vali meclisi kaç gün içinde toplar? Evet. Vali topluyor meclisi. Bu on gün içinde toplar. Belediye memurlarına yılda en fazla kaç kez ikramiye ödenebilir? Bu kaç kez? Minimum ya maksimum iki kez. Peki kim bu ikramiyeye karar veriyor? Encümen. Genelde meclis karar verir. Burada encümen. İşçi ve sözleşmelilere verilmiyor bu. Normal belediye kadrosunda olanlara veriliyor. En fazla iki kez. Görevini yaparken zabıtaya karşı gelenler nasıl cezalandırılır? Kolluk kuvvetlerine karşı gelenler gibi yani. Ha polise dayak atmışsın ha zabıtaya. Görevini yaparken ama. Belediye hizmetlerinin ciddi aksadığı hangi makam tarafından belirlenir? Hizmet aksıyor. Belirleme bak, belirleme. Yetkili sulh hukuk hakimi tarafından. İçişleri Bakanı biliyorsun böyle bir sıkıntı var diyor. Belirleme yetkili sulh hukuk hakimidir. Bak belirleme. Evet böyle bir şey var diyen demek ki mahkeme. Büyükşehir belediyelerinin borç stoku bütçe gelirlerinin ne kadarını aşamaz? Borcu. Bir buçuk katını aşamaz. Bir buçuk katını aşamıyor. Belediye kimin izniyle bütçe içinde işletme kurabiliyor? Bak izin diyor. O zaman çevre şehircilik. Karar verme, bütçe içi işletme açalım mı açmayalım mı? Kendi içinde karar veriyorlar. Demek ki meclis ama karar verdiler, izin gerekti. İç, yani il özelde ise İçişleri, belediyede ise çevre şehircilik. Kent konseyinde oluşturulan görüşler nerede değerlendirilir? Evet. Belediye meclisinin ilk toplantısında biliyorsun. Bu komisyon falan ne kadar olursa olsun, ne görüşülürse görüşülsün, meclis son nihai kararı veriyor. T B M M'de de öyle. Komisyonlar kendi içinde tartışır, şey olur, her şey olur. Genel kurul evet hayır derse olur bazı şeyler. Köylerin belediye kurması için merkeze, yani merkez köye azami uzaklığı ne olmalı? Uzaklık denilince her zaman aklına beş bin gelebilmeli. Belediye mallarına karşı işlenen suçlar neye karşı işlenmiş olur? Şimdi zabıtaya karşı yaptın mı hani kolluk faaliyetleri gibi oluyordu. Belediye malına yaptın, o zaman devlet malına yapmış gibi olursun.
Meclisin bütçe görüşmesi en çok kaç gün sürer? Normal bu görüşmeleri kaç gündür? Evet, beş gün. Ama bütün her yerde bütçeye denk geldiğinde kural olan beş gün yirmi güne döner. Belediye başkanı meclisi yılda en fazla kaç kez olağanüstü toplantıya çağırabilir? Kaç kez? En fazla üç defa ve bir birleşimi geçmemek üzere çağrılıyor. Niçin çağrılmışsa o tek görüşülüyor. Belediye meclisi karar yeter sayısı üye tam sayısının en az ne kadarından az olamaz? Şimdi toplantı yeter sayısı kaç? Üye tam sayısının sal çoğunluğu. Karar yeter sayısı ne? Toplantıya katılanların sal çoğunluğu ama hiçbir zaman bir bölü dörtten aşağı olamaz. Yani dörtte birinden. İl ve ilçe belediyelerinde kurulması zorunlu ihtisas komisyonları nelerdir? Belediyedeyiz. İl ve ilçelerde zorunlu komisyonları söylüyor. Hangileri? Plan Bütçe Komisyonu ve İmar Komisyonu. İki tanedir bu. Plan bütçe bir tanedir, imar bir tane. Yani plan ve imar zorunlu. Peki il özelde nasıldı? ÇİPE diyorduk. Ç I P E. Çevre, imar, plan, değil mi? Eğitim. Peki büyük şehirde bunlara ilaveten ulaşım ekleniyordu. Ama belediyede plan ve imar. İl ve ilçe belediyelerinde zorunlu bunlar. İtfaiye hizmeti yaptırılabilir bir hizmet midir? Hani belediye bazılarını yapıyor, bazılarını da yaptırabiliyor. Misal ulaşım. Belediye de bizzat el atabiliyor. Özel halktan biri de yapabiliyor. Misal örnek. Demek ki devredebiliyor bazı şeyleri. İtfaiye yapabilir mi? Hayır. Sadece belediye tarafından yapılır. Eskiden yaptırabiliyordu. Ama bunu iptal ettiler. Son iki soru. Gayri sıhhi iş yerlerini ve eğlence yerlerini kentin belirli yerlerinde toplamak kimin yetkisindedir? Bu belediyenin. Yani genel olarak belediyenin. Belediyeler kimlere ücretsiz veya indirimli su verebilir? Düşün böyle mesela nerelerden su almıyor? Misal okulda hiç duydun mu su faturası geldi denildiğini? Yok. Mabet hiç camide duydun mu? Bak elektriği parayla verirler. Çünkü yoksa var ya klimayı yirmi dört saat açar o insanlar. Mabetlere veriyorlar. Eğitim kurumlarına veriyorlar. Yurtlara veriyorlar. Pansiyonlara veriyorlar. Hastanelere ve cemevlerine.
Bak her yerde mabet der, ekstradan da sonradan da cemevi sayar. Demek ki cemevi devlete göre bir mabet değildir. Ki doğru mu yanlış mı? Doğru. Değil mi? Yanlış bir sıkıntılı yollardalar. İnşallah doğruyu bulurlar. Hele hele her gün geçmiyor ki başka bir şey sıkıntıları çıkmasın onların. Şimdi cemevlerine ifadesini demek ki ekstra duyurmak istiyor. Mabet diyorsun. Madem mabet onu da onun içine koy yani. Niye ekstradan mesela sinagogları saymıyorsun? Demek ki onları mabet sayıyorsun misal. Yanlış da olsa sayıyor diyelim. Neyse aklında şöyle kalsın. Mabet hani böyle belediyelere, il özellere, mabetlerin onarım, yapım, bakarım, onarımı ne zaman gelmişti hepsini? Büyükşehirlere aynı anda gelmişti. Hepsi iki bin yirmi ikide gelmişti cemevi ifadesi. Bunu da hatırladıktan sonra elli tane sorumuz bitti. Genelde elli soruyla böyle devam edeceğiz. Sıhhat ve afiyet dilerim. Unutma. Bu belediyeler ücretsiz su verdikleri çıkabilir. Hangisine verilmez? bir. Mabet. iki. Eğitim kurumları. üç. Yurt. dört. Pansiyon. beş. Hastane. altı. Cemevi. Yedincisine iş yeri koyar. İş yerlerinin hepsine hem de fazla fazla veriyor. Bunu bil. Yani ücretsizi bırak, kat kat veriyor.